Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum elektrikli yeni Courier modeli. Özellikle tasarımsal anlamda binek versiyonundaki farklılıkları görüyoruz. Burada çift renk uygulaması var. Beyaz tavan ve gövde renginin farklılığıyla beraber köşeli yapısıyla oldukça şık gözüküyor. Ford'un Courier modeli ülkemiz için oldukça önemli bir model. Bildiğiniz gibi mevcut karoser ülkemizde üretiliyor. Yeni karoserin de ülkemizde üretilmesini bekliyoruz. Bu anlamda köşeli tasarımı ve hacim anlamında da genişlemesiyle beraber Courier elektrikli versiyonuyla da çok daha çekici bir hale gelmiş durumda. Açıkçası bu segmentteki çoğu ürünün boyutları ideallikten uzak. Courier biraz daha büyüyerek ideal boyutlara ulaşmış. Çok büyük bir bu tarz araç sevmeyenler için de oldukça şık hale gelmiş. Hem konsol hem de dış tasarımıyla oldukça çekici bir ürün olmuş. Courier'in yeni tasarımı ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Daha önce ticari versiyonunu görmüştük ama binek versiyonuyla oldukça çarpıcı hale geldiğini düşünüyorum. Teknik özellikler anlamında yakın zamanda tüm detayları zaten ülkemizde de satış detayları belli olduğunda tekrar paylaşırız. Burada görselleriyle beraber binek versiyonun güzelliğini görmüş olalım. Ticari anlamda ülkemizde özellikle yüzde on beş Ö T V yapısıyla bu tarz ürünler ön plana çıkmış durumda. Ticari pazarda her geçen gün Ö T V'nin düşük olmasıyla beraber büyüyor. Bu tarz farklı ürünler de ülkemize geldikçe pazar daha da büyüyecektir. Siz Transit'in Courier modeliyle ilgili tasarımsal anlamda ne düşünüyorsunuz? Siz bu aracı nasıl yorumluyorsunuz? Sizlerin de düşüncelerini merak ediyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.